Hoş geldiniz. Bugünkü videoda Amazon'da satışa nasıl başlanılır konusuna değineceğiz. Özellikle yeni başlayanlara faydalı olması açısından sizin için on adımda yapmanız gerekenleri bu videoda toparladım. Piyasada çok fazla bilgi kirliliği var. İnsanlar bilinçsiz şekilde ilerleyerek zarar edebiliyorlar. O yüzden şimdi sunacağım yol haritası başlamak isteyenler için güzel bir rehber olacak. Eğer bu süreçle alakalı daha detaylı bilgiye sahipseniz geçmişte bununla alakalı ücretsiz bir eğitim yayınlamıştım. Açıklamalara bıraktım. Link üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu videoda daha çok dikkat etmeniz gereken, uygulamanız gereken hap bilgileri vereceğiz. Başlamadan önce kısa bir hatırlatma. Eğer kanalı yeni keşfettiyseniz ve bunun gibi daha fazla içerikten haberdar olmak istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Burada birinci ve ilk madde Amazon'un potansiyeli. Amazon biliyorsunuz arkadaşlar şu an dünyadaki en büyük e-ticaret satış platformu. Sadece Amerika'da değil birçok global pazar yerinde satış yapabiliyorsunuz. İngiltere, Almanya, Kanada, Avustralya gibi diğer ülkelerde satış yapabiliyorsunuz. Başarısının asıl sebebi imajı, yani müşterilere sağladığı güven. Bu da haliyle inanılmaz büyük bir trafiği beraberinde getiriyor. Fakat insanların düştüğü en büyük yanılgı Amazon'u hemen hızlı ve kolay kazanç yeri olarak düşünüyorlar. Kısa sürede hayatlarında bir şeylerin değişeceğini umuyorlar. Başlangıçta bunu bir kazanç sistemi olarak görüp altı ay bir yıl sonrası için hedefler koyulmalı. Buradaki en çok dikkat edilmesi gereken konu bu. İkinci madde doğru iş modelinin seçimi. İş modeliyle ilgili de söylemem gereken en önemli nokta sizin sermayenize uygun, size uygun olan iş modelini seçmektir. Amazon'da yapabileceğiniz dropshipping, arbitraj, wholesale, private label gibi iş modelleri var. Genellikle üniversiteye giden çoğu insanın ya da iş hayatına atılmış çoğu insanın ilk dikkatini çeken dropshipping iş modelidir. Fakat dropshipping iş modelinde hesaplarınız kapanabildiğinden ötürü, başkasının ürününü sattığınızdan ötürü paranızın içeride kalması söz konusu olduğundan dolayı uzun vadeli çok sürdürülebilir bir iş değil arkadaşlar. Bu yola kesinlikle girmenizi tavsiye etmiyorum. Bunun diğer bir adımı da arbitraj iş modeli. Arbitraj iş modelinde biz hali hazırda markaların ürünlerini alıp örneğin üç tane deodorant, iki tane krem gibi bu tarz ürünleri alıp bir kolye koyup Amazon'un deposuna gönderip müşterilere satış yapıyoruz. Buradaki sıkıntı arbitraj modelinde yine eskiden emniyetli şekilde yapabildiğiniz halde artık son zamanlarda yine hesapların kapatılması gibi durumlar söz konusu oldu. O yüzden eğer illa başlayacaksanız da arbitraj iş modelinde çok yüksek miktarlarda para yatırmamanızı tavsiye ederim. Her iki iş modeline de bin iki bin dolar civarı bir sermaye ile Amazon'a başlayabilirsiniz. Fakat bu iş modelleri uzun vadeli sürdürülebilir iş modelleri değildir. Paranız içeride kalabilir. Bu yüzden kesinlikle dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Sonraki iş modeli wholesale private label dediğimiz iş modelleri arkadaşlar. Wholesale iş modeli yine hali hazırda satan bir markadan yetki belgesi alarak başka bir markanın ürünlerini satmak şeklinde yapılan iş modeli. Güzel, karlı bir iş modeli fakat markalarla anlaşabilmek için kurumsal olmanız gerekiyor. İlaveten kar marjınız tabii ki sınırlı seviyede olacaktır. Fakat uzun vadeli, emniyetli, güvenli iş modellerinden biridir. Yapabileceğiniz sonuncu iş modeli de private label'dır arkadaşlar.
Amazon'da satış yapan birçok insan zaten private label'ın en uzun vadeli, en sürdürülebilir iş modeli olduğunu bilir. Burada kendinize ait oluşturduğunuz bir ürünü Amazon'da kendi markanızda satış yaparak kazanç elde ediyorsunuz. Hem yaptığınız ürünlerden satış elde ediyorsunuz, kazanç elde ediyorsunuz. Hem de satılabilir bir marka sahibi oluyorsunuz. Private label iş modelinin en büyük avantajı siz sürdürülebilir, düzenli bir sistem kurmuş oluyorsunuz. Kazanç sistemi kurmuş oluyorsunuz. Hangi iş modelini yaparsanız yapın, eğer sistem kuramazsanız kendi işinizin çalışanı olmaya devam edersiniz. O yüzden tüm iş modelleri içerisinde private label'ın en büyük avantajı budur. Üçüncü madde şirket kurulumu. Eğer Amazon'da satış yapıyorsanız her ülkede başlangıçta şirket kurma şart değil. Örneğin Avustralya'da şirket kurmadan başlayabiliyorsunuz. Amerika'da başlayabiliyorsunuz. Ama Avrupa ülkelerinde satış yapacaksanız tabii şirketle başlayıp V A T kaydı alma zorunluluğunuz var. Benim size tavsiyem mümkünse ilk etapta şirket kurarak başlamanızı tavsiye ederim. İlk etapta kuramadıysanız bile çok geciktirmeden beş ila altı ay içerisinde şirketinizi kurup beyanınızı vermeniz zaten sizin için faydalı olacaktır. Tabi burada önemli olan sürecin doğru yönetilmesi, bilinçli şekilde yönetilebilmesi. Özellikle benden danışmanlık alan insanlar çoğunlukla Amerika'da, sonra da Türkiye'de şirket kurarak ticaretlerine devam ediyorlar. Tabi biz de bu konuda yönlendiriyoruz. Dördüncü madde hesap açılımı, banka hesabı açılımı. Eğer Türkiye'de oturuyorsanız rahatlıkla kişisel adresinize bir Amazon satıcı hesabı açabilirsiniz. Tabi burada bilgilerinizin doğru olması, yine kredi kartınızın yurt dışı alışverişlerine açık olması ve en azından kırk dolarlık bir bakiye olması önemli. Amazon satıcı hesabına nasıl açıldığını zaten daha önce kanalımda yayınlamıştım. Siz de rahatlıkla Amazon satıcı hesabınızı açabilirsiniz. Size yapabileceğim önemli uyarı, herhangi bir aksiliğe karşı Amazon'a vermiş olduğunuz adres fatura sunabileceğiniz bir adres olmasıdır. Yine Amazon'da satışa başladıktan sonra Türk adresiyle ileride de bir Amerikan şirketi açarak da adresinizi Amerikan şirketine taşıyabilirsiniz. Banka hesabı olarak da en çok tavsiye edilen Payoneer. Fakat eğer Amerika'da satış yapıyorsanız da şu an en avantajlı olan Mercury. Mercury Bankası'na satış yapabilmek için de bir E I N numarasına sahip olmanız gerekli. Tabii biz burada tanıdığımız, güvendiğimiz insanlara yönlendiriyoruz. Sorunsuz şekilde hesabınızı açıp bu süreçleri atlatabiliyorsunuz. Beşinci konu marka tescili. Eğer Amazon'da kendi markanızla satış yapıyorsanız, size ait bir ürün satıyorsanız satmış olduğunuz ülkede o ürünün tescilini yaptırmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Maksimum korumayı ancak bu şekilde sağlayabilirsiniz. Burada yapılan en büyük hata Türkiye'de yaptırdıkları tescille kendilerini insanların yurt dışında emniyetli zannetmelidir. Bu sizi korumayacaktır. Marka tescilinizi yaptırdıktan sonra ayrıca Transparency Code programına da kaydolarak ürünlerinizi garanti altına alabilirsiniz. Yabancı satıcıların listenize girmesine mani olabilirsiniz. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra en önemli kısma geldik. Ürün araştırması konusuna. Ürün araştırma ile alakalı ilk dikkat edilmesi gereken en önemli nokta ürünün kar zarar analizinin doğru şekilde yapılması, durumun doğru analiz edilmesi. Burada genellikle iki tane senaryoyla karşılaşıyoruz. Ya çok rekabetçi bir pazara giriliyor ya da satmak istediğiniz ürüne talep yeterli düzeyde olmuyor.
Bu ilk etapta yeterli fakat size asıl önemli olan noktayı anlatayım. Size kimsenin anlatmadığı sırrı anlatayım. Satmak istediğiniz üründe başarının sırrı müşteri psikolojisini doğru analiz etmekten geçiyor. Amazon'a bir ürünü satın almak için gelen insan ürünü genellikle iki tane eğiliminden dolayı satın alıyor. Birincisi ya bir acısı, problemi olduğu için ürünü satın alıyor. Örneğin hasta bir çocuğu varsa müşterinin ürünü satın almak zorunda. Fiyatına bakmadan ürünü satın almak zorunda. Ya da insanlar hobilerinden dolayı ürünleri satın alıyorlar. İnsanlar hobilerini yaparken kendilerini iyi hissettikleri için ürünlerle duygusal bağ kurduklarından ötürü bu tarz ürünlere yüksek fiyat ödemekten çekinmiyorlar. Bu saydığım iki maddeyi anlamadan Amazon'da başarılı olamazsınız. Bunun için de artık en kestirme yol yapay zekanın sunduğu fırsatlardan yararlanmak. Yapay zeka müşterileri doğru şekilde analiz etmemizi sağladığı gibi ürünün değerini arttırmamızı sağlayacak, karlılığını arttırmamızı sağlayacak, diğer insanlardan ayrışmamızı, farklılaşmamızı sağlayacak çok değerli bilgileri bizlerle paylaşıyor. Bununla alakalı geçmişte zaten birçok video yayınladım. Kanalıma da bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Kısaca başarı doğru ürünü kazandıran ürünü bulmaktan geçiyor. Bunun için de altın kural uygulamanız lazım. Yapay zeka desteğiyle. Sonraki kısım tedarikçi bulma kısımları arkadaşlar. Tedarikçi bulma konusu şu yüzden önemli. Eğer Amazon'da satış yapıyorsanız, müşterilerden doğru şekilde yorum alamıyorsanız insanlar ürününüze güvenmeyecekler, ürünlerinizi satın almayacaklardır. O yüzden çalıştığınız tedarikçi hem güvenilir olmalı hem de belli standartlara sahip, belli kalitelere sahip ürünleri ürettirebiliyor olmalıdır. Benim de bu konuda geçmişte zaten tecrübem olmuştu. E-ticarette ilk başladığım iki bin on yedide ilk ürünümde ürünlerim anlaşmamıza aykırı şekilde üretilmişti. Fakat Alibaba'nın sağladığı ticaret sigortası sayesinde yapmış olduğum ödemeyi geri alarak bugünlere gelebildim. Evet, diğer bir konuya sekizinci maddeye geldik. sekizinci madde Amazon'un F B A sistemi, lojistik hizmetleri. Biz ürünleri ürettirdikten sonra Amazon'un deposuna kargalıyoruz. Eğer F B A iş modeli yapıyorsak. F B A denince insanlar hemen bir satış sistemi zannediyorlar ama aslında F B A dediğimiz şey Amazon'un paketleme, kargolama gibi işlemleri bizim yerimize yapması. Yani bir sipariş geldiğinde Amazon bunu depodan alıyor, müşteriye gönderiyor. Tabii bunun için belli bir kesintiler yapıyor biz satıcılardan. Tabii bunun en büyük avantajı da toplu gönderim maliyetlerinin azalması. Biz ürünleri ürettirdiğimiz fabrikadan Amazon deposuna gönderirken Amazon'da eskiden Amazon tek bir depoda ürünleri toplayıp sonra farklı eyaletlere dağıtıyordu. Fakat artık bu konuyla alakalı bazı değişiklikler oldu. Artık Amazon duruma göre üç tane veya beş tane farklı kargolama adresleri verebiliyor. Tabii bu konuyu tedarikçiyle konuşarak başlangıçta buna göre fiyat almanızda fayda var. Yine ürünleri kargolarken D D P anlaşmalı, D D P anlaşmalı gönderirseniz de gümrükle alakalı sorunlarla uğraşmayacaksınız arkadaşlar. Tabii burada sertifikasyonla alakalı durumlar olup olmadığı üreticilerle konuşmanız lazım. Özellikle Ve kargolama kısmında doğru adımları atmak oldukça önemli. Dokuzuncu adıma geldik. Ürün lansman süreci ve reklamlar. Biz bir ürünü Amazon'un deposuna ulaştırdığımızda en büyük sorunumuz başlangıçta sıfır yorumumuz olması. Burada tabii ilk yapılabilecek şey Amazon'un Vine sistemine kayıt olmak. Burada Amazon bize müşterilere ücretsiz göndermemiz sayesinde müşterilerden yorum istiyor. Eğer ürününüzün kalitesine güveniyorsanız Vine'dan gerçekten güzel, verimli sonuçlar alacaksınızdır. Lansmanın diğer ayağı da giveaway dediğimiz bedava ürün dağıtma veya reklamlar kısmıdır. Biz bedava ürünü niye dağıtıyoruz? Çünkü ürünümüz ilk Amazon deposuna girdiği zaman müşteriye çok fazla görünürlüğü olmuyor. İnsanların ürünümüzü bulabilmesi için, daha yukarıda görünebilmesi için sayfamızı ivmelendirmek amacıyla biz müşterilere aratma kriterleri üzerinden bedava ürün dağıtıyoruz. Bunun sonunda ürünümüzü müşteriler görmeye başlıyor. Eğer sayfamız yeterince ikna edici seviyedeyse, müşteri yorumları yeterli seviyedeyse de zaten satışlar gelmeye başlıyor. Tabii bu süreci reklamlarla da desteklemek gerekiyor. Tabii lansmanın gerekli olduğu durumlar var, olmadığı durumlar var. Bunu ücretsiz eğitimde daha detaylı anlattım. Fakat duruma göre bu süreci reklamlarla desteklemek gerekebiliyor. Reklamlar bizim müşterilerin ürünlerimizi görmesi için uyguladığımız paralı stratejiler arkadaşlar. Burada insanların en büyük endişesi ben bu reklamları nasıl yöneteceğim, nasıl yapacağım şeklinde insanların endişeleri var. Bu kısımda da yine yapay zeka artık bize ciddi fırsatlar sunmaya başladı. Hali hazırda açtığınız bir reklamı nasıl verimli şekilde optimize edebileceğiniz konusunda ya da yeni kampanyaları yapay zeka ile nasıl oluşturabileceğiniz konusunda bize inanılmaz destekler sağlıyor yapay zeka. Burada doğru kullanılacağını biliyor olmanız lazım. Son konuda satış ve tutunma. Eğer Amazon'da satışa başladıysanız, belli bir süre geçirdiyseniz satışlarınızın trendsel etkilerden, dış faktörlerden etkilendiğini fark edeceksiniz. Bu yüzden yaptığınız işlemleri sürekli gözlem altında tutmanız gerekiyor. Az önce de söylediğim gibi reklamları optimize etmeniz lazım. Doğru hamleleri yapmanız lazım. Burada özellikle yapay zeka desteğiyle olması önemli. Burada yine yorumlarınızı kontrol altında tutmanız gerekiyor. Müşteri memnuniyeti her zaman önemli. Üreticilerinizle iletişim altında olmanız gerekiyor. Yine sayfanızı, görsellerinizi daha yapabilmek için zaten Amazon'dan da destek alabiliyorsunuz. A B testleri yapmanızı sağlıyor Amazon. Fakat asıl bombayı patlatıyorum. Amazon yakın bir zamanda Amelie dediğimiz artık yapay zeka destekli bir sanal asistanı atadı. Artık birçok satıcı satışlarını arttırmak için ya da yaşadığı herhangi bir problemden ötürü bu asistandan yardım alabilecekler. Örneğin depoda kaybolan bir ürün için bu sanal asistandan destek alarak sorunun çözümü konusunda hızlı şekilde adımlar atabileceksiniz. Tabii şu an beta sürümünde iki bin yirmi beşte tamamen kullanıma açılacak. Genel olarak toparlarsak Amazon'a başlamak isteyen birinin dikkat etmesi gereken adımları bu videoda toparladık. Bu süreçte kanalımda da bugüne kadar birçok içerik paylaştım. Özellikle burada anlattıklarımı daha detaylı şekilde incelemek istiyorsanız yine ücretsiz eğitimimi de inceleyebilirsiniz. Bu video gayet yeterli olacaktır. Fakat daha hızlı şekilde eğer birebir destek alarak ilerlemek istiyorsanız da Açıklamalara bıraktığım link üzerinden eğitim destek grubundan bilgi alabilirsiniz. Süreçle alakalı merak ettiklerinizi yorumlardan ya da D M atarak sorabilirsiniz. Ayrıca bana birebir ulaşmak istiyorsanız da Instagram'dan D M atabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.